Evet arkadaşlar, size bir söylemem gereken bir şey var. Eylül bugün doğum yaptı. Anne, Eylül abla nerede? Evet, Rey, şu an Eylül ablanın yanına geleceğiz. Gelin. Eylül abla uyuyor. Bu da onların çocuğu. Çocukları. Adları Lia ve Mia.
E, çantaları hazırladın mı? Ha, Melisa ne yapıyorsun?
Ee, artık acın gitti mi?
Evet.
İyi misin şu an yani?
Efendim? Annem benimle konuşuyor.
Eylül, bunu okudun mu bu kitabı? Okumadıysan biraz canın sıkıl. Canın sıkılınca bunu okursun değil mi?
Evet, okurum.
Ben bunu okumuştum hatta.
Ray ve Raya nerede?
Buradayız. Buradayız.
Ee, Ra e, Raya.
Ne oldu?
E, şu iki çantayı getirir misin?
Hayır, getirmeyeceğim. Bebekler çok kötü.
Ama ikisi de kız.
Tamam, getiriyorum. <laughs> Ya oraya da ne alaka? <laughs> Ya ne alaka? <laughs> Ya hiç de komik değil.
<laughs>
Eylül, şimdi onların bez, bezlerini mi değiştireceğiz?
Evet.
Araya bezlerini değiştirecek misin? Hayır. Ya anne ya. Ne saçmalıyorsun? İğrenç. İğrenç değil. Neden iki tane kız doğdu? Artık beni dışlayacaklar her zaman. <laughs> Rey, niye ağlıyorsun ya? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz çok kısa sürdü. Herkese bay bay. Bay bay.